Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Maalesef çok iyi şeyler anlatamayacağız size. Savaşa hayır diyerek başlayalım. Rusya-Ukrayna krizi maalesef savaşa dönüştü. Ve böyle bir durum olunca futbolda başta UEFA ve FIFA olmak üzere teyakkuza geçti bu iki kurumda. Neler yaşanıyor? Ne gibi yaptırımlar olacak? Bugün haber analizde bunu anlatacağız. Elbette bir de sponsorluk konusu söz konusu. Bunun da detaylarına ineceğiz. Hadi başlayalım. Rusya-Ukrayna krizi hem UEFA'yı zora soktu hem de FIFA'yı değerli izleyiciler. UEFA'nın en önemli sponsorluk gelirlerinden birini kazandığı Gazprom ne olacak? UEFA'nın Rusya'nın doğal gaz devi şirketi Gazprom'la uzun yıllardır sponsorluk anlaşması var. Ve çok sıkı ilişkilere sahip bu iki kurumun profesyonelleri. UEFA'yı giderek zora sokmaya başlayacak gibi görünüyor bu durum ve UEFA'da bazı önlemler almak zorunda. Bazılarını da aldı zaten. Şimdi yaşanan kriz UEFA için çok boyutlu bir problem. Bunu belirtmemiz lazım. Ve şu şekilde sıralayabiliriz. Şimdi sıcak gelişmeyle başlayalım. 2022 Şampiyonlar Ligi final karşılaşması St. Petersburg'dan alındı. Bu çok taze bir haber. Paris'te oynanmasına karar verildi. Zaten böyle bir durumda olağanüstü hal ilan edilir UEFA'da ve aniden finalin oynanacağı yer değiştirilebilir. Bu zaten beklenen bir şeydi. Ama diğer konularda oldukça çarpıcı. Şimdi Rusya'nın doğal gaz şirketi Gazprom UEFA'nın en büyük sponsorlarından biri ve UEFA aynı zamanda Euro 2024'ün de ana sponsoru olarak Gazprom'la anlaşmaya varmıştı. Olay bu derecede büyük değerli izleyiciler. Biraz daha ileri gidelim. Bazı Gazprom yöneticileri UEFA'da üst düzey yetkili olarak yer alıyor. Tabii UEFA ile Gazprom arasındaki bu organik bağ Avrupa'da da siyasi iklimde en çok eleştirilen noktalardan biri olmuştu. Kaldı ki savaşın patlak vermesiyle birlikte bu organik bağ konusunda UEFA yerden yere vurulmaya başlandı. UEFA'nın Gazprom konusunda radikal kararlara imza atması bekleniyor. Avrupa Parlamentosu'na mensup çok sayıda üye UEFA Başkanı Ceferin'e bir mektup yazdı. Şampiyonlar Ligi finalinin derhal St. Petersburg'dan alınmasını ve Gazprom'la yapılan tüm sponsorluk anlaşmalarının sonlandırılmasını istedi. Şimdi Shakhtar Donetsk'le Zorya Luhansk'ın durumları ne olacak? Bunu da anlatmaya çalışalım. Her iki ekip de uzun süreden beri maçlarını kulübü taşıdıkları başka şehirlerde oynuyorlar. Shakhtar Kharkiv'de sahaya çıkıyor. Zorya ise Zaporijya kentini tercih etmiş durumda. Shakhtar bazı maçlarını Kiev'de de oynuyor. Özellikle Avrupa maçlarını. Bu iki kulübün artık ait oldukları şehirlere dönmeleri Şu aşamada mümkün gözükmüyor. Zaten savaşın eşiğinde değil, artık savaşın içinde bir Ukrayna var. Şimdi ne olacak? Futbolu nasıl etkiler bu durum? Öncelikle şunu söyleyelim. Rusya ve Ukrayna milli takımları maçlarını tarafsız sahada oynayacak ikinci bir karara kadar. UEFA İcra Kurulu'nun yaptığı olağanüstü toplantıda aldığı karara göre UEFA turnuvalarında mücadele eden Rus ve Ukrayna kulüpleri milli takımlarının bir sonraki duyuruya kadar iç saha maçlarını tarafsız sahada oynamak zorunda kalacak. Gelişmelere göre bambaşka kararlar alınabilir. Tabii biz işin futbol ayağını anlatmaya çalıştık. Basketbol, Formula 1, voleybol, handbol gibi sporlarda da bu iki ülkeye o sporun bağlı oldukları uluslararası kurumlar tarafından da bazı yaptırımların uygulanmak üzere olduğunu belirtelim. UEFA İcra Komitesi ayrıca yasal ve fiili durumu geliştikçe yeniden değerlendirmek ve gerektiğinde başka kararlar almak için gerektiğinde düzenli ve sürekli olarak başka olağanüstü toplantılar düzenlemek için de beklemede kalacak ve istediği zaman yaptırımın dozajını arttıracak. Ajans Spor'dan Hüseyin Özkök'ün haberinden derliyoruz bu bilgileri değerli izleyiciler. Şimdi tabii Avrupa'da önemli Rus sermayedar. Şimdi tabii Avrupa'da da futbola yatırım yapmış Rus milyarderler var. Başta da Roman Abramovich, biliyorsunuz çok uzun yıllardır Chelsea'nin sahibi. Premier Lig'de böyle bir yaptırım uygulanacak mı? Bu da belirsizliğini koruyor. Ama sadece Rus milyarder yok Premier Lig'de Abramovich'ten başka. Arsenal'in eski ortağı Usmanov da Everton'a para yatırmış durumda mesela. Bournemouth kulübünün sahibi de Rus iş adamı Maxim Demin. Bournemouth kulübünün sahibinin de Rus iş adamı Maxim Demin olduğunu hatırlatalım. Bu isimlerle alakalı da İngiltere Premier Lig'den herhangi bir açıklama yok şu an için. Dünya Kupası playoff maçları da var biliyorsunuz ve Ukrayna'nın evinde maçı yok. Bu anlamda UEFA'da Ukrayna'da herhangi bir sorunla karşı karşıya gelmeyecek. Tabii işin tekniğinden bahsediyoruz biz. Ukraynalı futbolcular hangi duygularla maça çıkacaklar? Gerçekten anlamak çok güç. Peki liglere ne olacak? Hafta sonunda başlaması planlanan Ukrayna Ligi ikinci bir karara kadar ertelenmiş durumda değerli izleyiciler. Birçok Ukrayna takımı Antalya'da şu anda olayların yatışmasını bekliyor. Antalya kampını uzatan önemli Ukrayna takımları olduğunu belirtelim. Bir süre daha Antalya'da kalacaklarmış gibi gözüküyor. Ukrayna'da halkın moralinin yüksek tutulması amacıyla futbola ara verilmeyeceği de iddia edilen noktalardan biri. Ama böyle bir şey pek mümkün değil. Çünkü savaşın eşiğinde bir toprakta futbol neden ilk planda yer alsın? Önümüzdeki bir haftalık kritik süre gerçekten savaşın da akıbetini belirleyecek süre. Ama şu an için Ukrayna'da futbol değil, hayat durmuş durumda zaten. Eski Shakhtar Donetsk Teknik Direktörü, yeni Dinamo Kiev Teknik Direktörü Mircea Lucescu dik durma mesajları veriyor.
Ama metanetle, sakinlikle, itidalli bir şekilde olayların yatışmasını bekliyorlar. Dileyelim ki bu kan durur, sessiz, sakin, huzurlu bir dünya olmasını diliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.